Herkese merhabalar. Öncelikle bu benim ilk YouTube videom. Bu sebeple herhangi bir kusurum olursa lütfen affedin. Ben özel hukuk alanında yüksek lisans yapan, tez döneminde olan bir öğrenciyim. Aynı zamanda Erasmus hareketliliğini de kazandım, öğrenim hareketliliğini ve bu şekilde Bremen Üniversitesi'ne yerleşimim yapılmak aşamasında. Bu sebeple bu videoyu çekiyorum. Hem benim için ilerisi için de bir anı kalması açısından hem de belki bazı hususlarda yardımcı olabilmem açısından bu videoyu çekiyorum açıkçası. Ben çünkü bu süreçte çok fazla zorluk çektim. Çok fazla sürece hakim olamadığımdan ötürü, çok fazla da bir bilgim olmadığından ötürü bir sonraki adımım ne olacak noktasında. Bu sebeple sürekli bir acaba geç mi kalıyorum, acaba bir süreyi mi kaçırıyorum, acaba ne oluyor, ne oluyor diye çok fazla düşünüyordum açıkçası. O sebeple bu videoyu da böyle kısa bir video olarak yüklemek istedim. Burada öncelikle önümüzde adım adım Erasmus öğrenim hareketliliği diye bir sayfa açtım. Bu öğrenim hareketliliğini herhangi bir açıkçası üniversitenin PowerPoint sunumundan aldım. Bunu sizin de kendi üniversitenizin mutlaka Erasmus koordinatörlüğünün web sitesi vardır. Bu web sitesinde de genelde bu Erasmus'la ile alakalı hususlar paylaşılıyor. Sunum olarak veya video kaydı olarak oradan bunlara ulaşabilirsiniz. Şöyle kendi sürecimi anlattığım bir Word dosyası hazırlamıştım. Oranın üzerinden isterseniz birlikte açıklaya açıklaya gidebilirim. Erasmus öğrenim hareketliliğim ilk olarak okulun yaptığı işte sınava başvuruyla başladı tabii ki. O sınavı geçtim. Geçtikten sonra da artık Dış İlişkiler Koordinatörlüğü ve fakültemin kendi Dış İlişkiler Koordinatörü benimle iletişime geçti. Benimle iletişime geçince işte bir oryantasyon düzenleyeceklerini söylediler. Bu oryantasyona kesinlikle katılmam gerektiğini, katılmamın çok faydalı olacağını söylediler. Bunun dışında kendilerinin nominasyon işlemi yapacaklarını söylediler. İlk başta çok şaşırdım açıkçası, nominasyon işlemi nedir, nasıl olacak vesaire diye. Benim ne yapmam gerekir bu aşamada, hani okulla ben mi iletişime geçeyim şeklinde sorularım olmuştu. Ancak Dış İlişkiler Fakültemizin Dış İlişkiler Koordinatörü nominasyonu kendilerinin yapacaklarını, daha sonra okulun bizimle iletişime geçeceğini söylediler. Gerçekten de öyle oldu. Nominasyon sağlandıktan 1-2 gün içerisinde üniversitemizden, yani karşı kurumdan, gideceğimiz üniversiteden bize geri dönüş oldu mail aracılığıyla. İşte okulumuza hoş geldiniz. Bizim okulumuzun bir dönem süreleri bunlardır, sınav günleri bunlardır, öğrenim durumları bunlardır, işte sigorta yaptırmanız gerekir vesaire vesaire gibi birçok böyle dosya attılar. İşte Bremen'e hoş geldiniz, Bremen'de bunlar yapılacaktır, kalacak yerler vesaire gibi şeyler yollamışlardı bize.
Daha sonra bir de okulun bir kayıt linkini yolladılar. Buradan kayıt olun şeklinde uyarıda bulunmuşlardı. O kayıt aşamasında da zaman zaman belgeler isteyebiliyorlar. Benim şimdi gideceğim okul, herkesin tabii ki kendi kişisel tecrübesi vardır bu konularda. Bazı okulların daha farklı bir belge durumu olabilir. Belki hiç belge istemeyen de olabilir. Benim okulumda benden işte imzalım ve kendi okulumuzun işte damga vurması gerektiğini ve bir dil yeterlilik belgesi istemişti. Hem Almanca B2, Almanca yoksa İngilizce B2 şeklinde. Bunu da okulunuza gidip işte fakülte sekreterine vesaire veya yine dış ilişkiler koordinatörlüğünüzün imzasını ve kendi imzanızı attığınız bir belge PDF yolluyorlar. Bunu da tarayıp sisteme yüklüyorsunuz ama sonra altında da bir not çıkıyor. İşte bu belgeyi sakın atmayın veya unutmayın. Gelirken getirin, bunları sizden alabiliriz şeklinde de bir not çıkıyor. Orijinalini istiyorlar diye bir not düşülmüştü. Bu sebeple belgeler aslında her topladığımız belge oldukça önemli bizler için. Mutlaka yanımızda o belgeleri bulundurmamız gerekiyor. Bunun dışında sonraki aşamam olarak Learning Agreement aşamasına geçmiştim. Learning Agreement'da bir öğrenim anlaşması yapmamızı söylediler. Bunu da yine nominasyonumu yapan dış ilişkiler koordinatörümden talep etmemi yine karşı kurum bana söylemişti. Ben de gittim işte dış ilişkiler koordinatörümüzden bunu talep ettim. O bana yolladı. Daha sonra onun üzerine birçok bilgi var. O bilgilerin hepsini dolduruyorsunuz. Ve o aşamada ders seçmeniz de gerekiyor. Bu Learning Agreement'ın zaten aşaması o 30 krediye kadar bir ders seçmem gerektiği yazıyordu. O süreçte de tam ders seçim dönemi değildi. Bir önceki yıla bakıyordum. Ben de Learning Agreement'ta birazcık gecikmiştim. Sonra bir baktım ders seçim zamanına yaklaşmışız ve ders seçim zamanı geldi. Ona göre işte winter semester, winter dönemindeki, kış güz dönemindeki derslere bakmış oldum. Ne dersler açılmış, onlara göre Learning Agreement'ımı 30 kredi olacak şekilde doldurdum. Daha sonra bunu kendi fakülte dış ilişkiler koordinatörüm imzaladı, ben imzaladım. Bir de bunu karşı kurumun mail aracılığıyla attım. Onlar da imzalayıp bana PDF halini yolladılar. Sonrasında bu PDF halinde online platforma yükledim. Onların bir Moin diye bir Mobility Online diye bir sistemleri var. O sistem üzerinden yüklememizi bekliyorlar. Oradan da yükleme yapmıştım. Bazı kurumların bu şekilde bu kadar online değilmiş. Sadece mail üzerinden bitiyormuş. Bazı kurumların daha online sistemi de olabilir. Bu gerçekten gideceğiniz yere bağlı olarak çok değişen bir şey. Ben burada sadece en azından kendi tecrübelerimi anlatmak istedim. Kendi tecrübelerimi söylemek istedim. Sizin de tecrübeniz ne doğrultudaysa veya okulunuz ne talep ediyorsa o doğrultuda ilerlemek önemli. Tabii bu aşamada sürekli önüme deadline'lar çıktı. İşte contribution, semester contribution yani sömestr katkı payı ödemesi işte 24 Haziran'da sondur. 27 Haziran'da sağlık sigortası sondur şeklinde yüklemeniz gerekiyor sisteme diye diye hep bir son tarihler yolladılar bana. Tabii 27 Haziran'ı kaçırdım. Onlara bu süreçte mail de attım. Yani çok fazla paperwork, Çok fazla benim belge talebim oluyor Türkiye'de. Çok fazla bir bürokrasi yoluna giriyorum. Bu sebeple hani birazcık daha süre verme şansımız var mıdır veya ötelenme şansı var mıdır diye sağ olsunlar işte 2 Temmuz'a kadar çektiklerini söylemişlerdi. Bu da aslında çok yeterli bir süre midir onu da bilmiyorum. Yani ona da daha yetişebilmiş de değilim açıkçası. 1-2 günüm kaldı ama hala henüz sağlık sigortam yapılmadı mesela. Aslında bir seyahat sağlık sigortası yaptırdım özel bir kurumdan. Gerçekten her şeyi kapsayan o dönem için işte o olacak dönem için işte mesela Almanya'dayım ama Fransa'ya tatile gittim. İşte orada geçireceğim zamanı da kapsayan, orada geçireceğim işte başıma gelecek risklere karşı beni koruyan, bir valizim kaybolduğunda valizime sahip çıkabilecek, orada başıma herhangi bir durum geldiğinde onu önleyebilecek şeklinde bir sigorta yaptırdım aslında. Hem seyahat hem sağlık sigortası diye geçiyor ama sağlık kısmı birazcık onlar için yeterli olmadı. Yine okulunuzun ilgili birimleri var. Bu sigorta konusunda da sigorta birimi var. Onlara bu yaptırdığınız sigortanın içeriğini, İngilizce içeriğini mail atıyorsunuz. Onlar da bakıyorlar. Uygun mu değil mi? Eğer uygun değilse size yazıyorlar. İsterseniz gelin bizden sigorta yapın diyorlar. Normalde AT11 diye bir belge var. Aslında onu sunmanız yeterli. Ancak ben çalıştığım için, aynı zamanda çalışan bir öğrenci olduğum için yani bu belgeye hak kazanıp kazanmama noktasında bazı sorunlar çıktı. Özellikle çalıştığım yerden birçok belge istendi ve ben o belgeleri yetiştiremiyorum şu anda. O sebeple hatta Almanya'da AOK diye bir devlet sigortası var. Oradan işte mail atıyorsunuz, iletişime geçiyorsunuz. Onlar bizden yapın dediler. Yani artık son çare olarak hani AT11 belgenin yetişmesi çok uzun sürecek. 2 Temmuz'a kadar mümkün değil gözüküyor. O sebeple aslında artık AOK'tan bir sigorta desteği sağlayabileceğim. Tabii finansal durumuma bakıp yani nasıl bir süreç geçireceğimi ben de bilmiyorum. Bu şekilde süreleri var. Aslında okulum devlet okulu ama yine de bir dönem katkı ücreti istemişlerdi benden. Bu dönem katkı ücretinin içine de işte tren ücretleri, yani ulaşım için bir işte kart gibi, bir fiş gibi bir şey vereceklerini ve işte okul kartı vereceklerini, hani bu ücretin içine bu tarz şeylerin girdiğini söylediler. O şekilde böyle bir ödeme yapıyorsunuz. Sağlık sigortanız olmayana kadar da okula kaydolmuş sayılmıyorsunuz. Bana hala mail atmışlar işte henüz okula kaydınız olmadı, sağlık sigortanız yok diye. Ben de tamamlayacağımı söyledim. İşte en geç okulun belli bir tarihi var. Okul başlama tarihine kadar işte mesela 30 Eylül. 30 Eylül'e kadar en geç yollamanız gerekiyor. Yoksa kaydınız olmayacak şeklinde mail attılar. Bu şekilde bir süreçteyim şu anda. Daha henüz sürecim de sona ermedi. Daha vize işlemlerim var. Daha çok çeşitli sigortanın dışında da işte bloke hesap vesaire durumlarım var. Onlarla da süreç ilerledikçe, kendim deneyim elde ettikçe sizlere de aktarmak çok istiyorum ki belki bu yıl değil bir sonraki yıl gideceksinizdir. O zaman dinlemeniz gerekiyordur. Ben şu an aşamada çok fazla video izliyorum. Ailem bir yandan, ben bir yandan. Onlar da nasıl bir sürecin içine girdiğimizi pek bilmiyorlar ama sürekli videolar üzerinden, internetten araştırmalar üzerinden sürekli bir bilgi edinme çabasındayız. Çünkü gerçekten tam net olarak neler olacak, önümüzde neler var, başımıza neler gelecek bilmiyoruz. Bu aşamada da bu şekilde videoların çok yararlı olacağını düşünüyorum. Ben de herhangi bir tecrübemde yaşadığım bir durumu burada aktarmak çok isterim. Sizler de izlerseniz çok memnun olurum. Buraya kadar da izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Dediğim gibi ilk YouTube videomda lütfen kusuruma bakmayın. Bir kusurum olduysa da affedin lütfen. Aşağı yorumlara yazarsınız zaten. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Herkese başarılar diliyorum.